Abi burası mükemmel, mükemmel. Çıkın çıkın gelin. Kimse yok. Kimsenin olmadığı bir yer. Zaten gelmesi de şehir merkezinden 40-45 dakika falan. Burası benim ikinci şelale. Öncekinden çok daha iyi. Önceki de güzel ama yüzmek için çok uygun değildi. Buranın içi tertemiz gözüküyor. Bu ne ya? Ve ortam şahane. Acayip doğal güzel bir ortam var. Ben burada yüzerim aga. Air Terjun Randosuri Rejo Sari. Burası şu anlık favorim. Diğer yerlere gitmedim çünkü diğer yerler çok turistik ve para istiyorlar. Çok fazla para istiyorlar. Ya en az 1000-1500 TL falan para harcaman lazım. Şu an onlara para harcamak istemiyorum. Motoru kiraladım 100 bin rupiye. İçine de 100 bin rupi de benzin attım. 2-3 gün boyunca onunla rahat bir şekilde gezebilirim. O yüzden iyi ki buradayım. Yolda çok güzel bir yer buldum. Yemek yiyecek. Hello.
Hello.
What was it?
It's bakwan. It's Yeah, it's made of like and tofu.
Bakwan. Ha, tofu, okay.
It's a fried tofu. And then I think they put some vegetables. And then they fried it together.
Okay. And bu sos, acı soslu.
Rice, rice.
Bu da balık. Küçük balık. I want to try this also, but after. Şurada çok acayip şeyler var. Oh my God.
<laughs>
Bunlar tavuk bağırsağı,
Berapa? Satu, dua,
ayağı ve kendisi tavuğun bacağı yani. <laughs>
Can I take picture with you?
Yes, of course. I'm YouTuber.
Okay. Thank you.
You're welcome. Everything is same?
Fried vegetables.
Fried and Same.
Fried. It's the same.
Okay.
This one is tofu.
Okay, one, one, one. Holy shit. You eat leg. Of, it's so ayıp yani. Hadi yiyelim. Evet, ben bir tane ayak deneyeceğim. How can I eat all together? Oh. But it look not nice.
It tastes good.
Really? Just I will. Şunu şöyle yapayım ya. Abi ayak. I didn't eat before.
I think it's enough. I feel so bad. <laughs> Oh my God. Oh. You know, I ate more different things, but it's weird for me. Normally it's okay, but şöyle, I don't know kaç tane alacağımı ama şöyle kendi kafama göre alayım şundan. Bir, iki. First I want to eat, maybe after I can eat more.
Spicy sauce with the rice.
Ha, with rice. Okay, let's try. Ne zaman deneyeceğim ki bir daha? Şöyle bir tanesi spicy sos, bir tanesi de neydi? Fish, fish. Can I take biber? Chili, chili. Okay. Deneyelim bakalım. Şunu da açayım.
Oh my God. So
Acayip çok aldım ya. Neyse. Bak. Bu tavuklu. No, it's fish. Right?
Yeah.
Okay. Bu balıklı pilav. Bu da soslu. Burada da kızartmalar var. Tofulu mofulu. Balıklıdan deniyorum ilk önce.
Dari mana? Kita dari
Delicious, delicious. Bir de şu acı sostan deneyelim. I can eat one more free. <laughs> If you take photo, I will eat one more. Okay?
<laughs> Okay.
Okay. Deal, deal. Okay. Wow. Okay, let's try.
Bu aku mau ayam yang
Best thing, local things ya. Best thing, local things. Oh, spicy.
The best local food.
Yes.
Oke. Enak banget katanya.
Bunlar hamur kızartması. Bunun içinde tofu var. Bunları böyle çili biberlerle yiyorlar. Şu acının tadına bakacağım. Acı da böyle reçelimsi bir şey. Biberli. Hadi bakalım. Hangisi? Chicken.
The normal chicken.
Really? Okay. O zaman bir tane de chicken deneyeyim ben. I took one chicken. Güzel. I love it.
Ya.
Hı hı.
Bisa nggak bisa.
Abi önümde duruyor şunlar.
Iya.
Durmadan önümden yiyip duruyorum. How can I stop? No, I can't tell myself. I don't want to tell myself. Stop. Biraz daha yiyeceğim. Bir de biber.
Wow. Indonesia now.
I was in Thailand 2 months. <laughs> I'm okay. No, I'm okay. <clears throat> Okay, last one. <laughs> Beşinciyi yiyorum. 5 tane bundan yedim, 2 tane pilav yedim, bir tane de tavuk yedim. Oh, mamma mia. Ablaların nasıl pişirdiğini şurada göstereyim size. Bu. Wow.
Sebze mebze atıyorlar içine. Burada insanlar geliyor geliyor, buradan poşetlere dolduruyor. Poşetlere doldurup evlerine gidiyorlar. 10 numara bir ortam. Şöyle göstereyim tekrardan. Şöyle yol kenarında alakasız bir yer aslında. Şuradan şelaleden geldim. Ve buradayım. Bir de burada içecek yapıyorlar. Ama ben bunları sevmiyorum çünkü şey, ya bunlar meyve de. Bunlar sonuçta şey, doğal bir şeyler değil, böyle şuruptan muruptan yapılıyor. O yüzden onları tercih etmiyorum. Oh, çok güzel yedim var ya. Bir sürü yedim. Daha yesem yerim ama yeter. Oh my God. Of. Manzaraya bakın. Wow. Vay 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 vay. Şuraya doğru inelim bakalım. Vay. Pirinç tarlalarına bak.
Schweinsteiger, Schweinsteiger, Schweinsteiger.
Pirinç tarlalarına bakın. Dağın en tepesindeyiz şu anda. Of of of. Oğlum, buralarda niye kimse yok ya? Vay. Güzel manzara. İnşallah burası sağlamdır. Şu evin güzelliğine bak. Şurada yaşayacağım babacım. Uf, yemyeşil her yer. Bu gündüz yediğim tavuk ayağıyla alakalı açıklamayı heyecandan unutmuşum. Şimdi onu yapayım kısaca. Böyle çok gereksiz bir şey. Allah affetsin, çok kötüydü tadı. Böyle harbi canlı bir tavuğun ayağını ısırmış gibi hissettim. Hani sadece denemek için denedim ama sadece denemek için denenecek bir şey. O yüzden çok kötü hissettim. Yani çok kötü hissettiğim için direkt kapattım kamerayı. İnsanlar bakıyordu çünkü orada çok böyle onların yediği şeyi de yapmak istemedim ya. Sonuçta biz de çok kötü şeyler yiyoruz ama güzel, lezzetli falan. Alışkın olmadığım için berbat geldi.